Ne bakıyorsun lan öyle sen bana? Ha? Ne bakıyorsun? Sonrakine canını da alacağım, tamam mı? Hayır adam baksana arkadaşlar, adam ya bak.
Celladın geliyor, bekle. Duydun mu?
Çık çık kardeşim çık, bunlarla uğraşılmaz. Ne bakıyorsun lan öyle sen bana? Ha? Ne bakıyorsun? Sonrakine canını da alacağım, tamam mı? Hayır adam baksana arkadaşlar, adam ya bak.
Celladın geliyor, bekle. Duydun mu?
Çık çık kardeşim çık, bunlarla uğraşılmaz. Ne bakıyorsun lan öyle sen bana? Ha? Ne bakıyorsun? Sonrakine canını da alacağım, tamam mı? Hayır adam baksana arkadaşlar, adam ya bak.
Celladın geliyor, bekle. Duydun mu?
Çık çık kardeşim çık, bunlarla uğraşılmaz. Allah'ım sabır ver, tansiyonum adeta dolar gibi kardeşim. Bakıyorsun lan öyle sen bana? Ha? Ne bakıyorsun? Sonrakine canını da alacağım, tamam mı? Hayır adam baksana arkadaşlar, adam ya bak.
Celladın geliyor, bekle. Duydun mu?
Çık çık kardeşim çık, bunlarla uğraşılmaz. Allah'ım sabır ver, tansiyonum adeta dolar gibi kardeşim. Bakıyorsun lan öyle sen bana? Ha? Ne bakıyorsun? Sonrakine canını da alacağım, tamam mı? Hayır adam baksana arkadaşlar, adam ya bak.
Celladın geliyor, bekle. Duydun mu?
Çık çık kardeşim çık, bunlarla uğraşılmaz. Allah'ım sabır ver, tansiyonum adeta dolar gibi kardeşim. Ne bakıyorsun lan öyle sen bana? Ha? Ne bakıyorsun? Sonrakine canını da alacağım, tamam mı? Hayır adam baksana arkadaşlar, adam ya bak.
Celladın geliyor, bekle. Duydun mu?
Çık çık kardeşim çık, bunlarla uğraşılmaz. Allah'ım sabır ver, tansiyonum adeta dolar gibi kardeşim. Ne bakıyorsun lan öyle sen bana? Ha? Ne bakıyorsun? Sonrakine canını da alacağım, tamam mı? Hayır adam baksana arkadaşlar, adam ya bak.
Celladın geliyor, bekle. Duydun mu?
Çık çık kardeşim çık, bunlarla uğraşılmaz. Allah'ım sabır ver, tansiyonum adeta dolar gibi kardeşim.